İsrail'in evlerini yıktığı Gazze'lilere Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler'den iyi haber geldi. İşler, TİKA tarafından Gazze'de 1000 prefabrik konut inşa edileceğini duyurdu.
Gazze yeniden inşa edilecek. İsrail saldırılarında evleri yıkılan Gazze'lilere Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler'den sevindirici bir haber geldi. İşler Twitter hesabından yaptığı açıklamada Türkiye olarak Gazze'nin yaralarının sarılması için Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla derhal harekete geçildiğini belirtti.
Ambulans uçaklarımız hazır bekliyor. Oradan davet geldiği zaman gelin yaralıları götürün dendiği zaman,
Emrullah İşler, TİKA tarafından evleri yıkılan Gazze'liler için 1000 prefabrik konut inşa edileceğini bildirdi. İşler, TİKA tarafından İsrail saldırısının devam etmesine rağmen Gazze'deki 15 bin aileye kuru gıda, 15 bin aileye günlük sıcak yemek yardımı yapıldığını ve hastanelerin jeneratör ihtiyacının karşılandığını ifade etti. İşler saldırılarda yaralanan Gazze'lilerin de TİKA, Sağlık Bakanlığı ve AFAD koordinasyonuyla Türkiye'ye getirilerek tedavi edilmesini sağladıklarını anımsattı.
oradan davet geldiği zaman gelin yaralıları götürün dendiği zaman onları da getirip Türkiye'de bulunan hastanelerde inşallah tedavilerini yapacağız.
İşler Gazze'deki yaralıların Türkiye'ye getirilmesine devam edileceğini bildirdi.
Mısır'da darbecileri